Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Rahmeti sonsuz Yaradan'ın özellikle bu ay daha fazla yağdırdığı o rahmet yağmurundan inşallah bizler de nasiplenebilmek adına bu güzel ayı, bu eşsiz ayı, az önce dedik ya, gerçekten de rahmetin sağanak şekilde yağdığı bu ayı idrak edebilmek adına efendim bu kardeşlik, bu birlik, bu beraberlik masalarında hep birlikte inşallah Ramazan'ın ilk iftarını yapacağız. Tabii Eyüp Belediyesi mübarek Ramazan ayı boyunca efendim sizlerle birlikte iftarlarda, sahurlarda, özellikle mahalle iftarlarında birbirinden eşsiz, birbirinden güzel etkinliklerle sizlerle birlikte olacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette çıkar zevk-ü safası. Alem düşür bir kat iken iken.
Evet hanımefendiler, beyefendiler, başkanımız da geldi. Ben çok güçlü bir alkış istiyorum. Eyüp Belediye Başkanımız Remzi Aydın Beyefendi'yi huzurlarınıza sahneye davet etmek istiyorum. Buyurunuz efendim.
Evet, güçlü alkışlarla karşılıyoruz başkanımızı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım. Hayırlı Ramazanlar.
Efendim hepinize hayırlı akşamlar. Çok ani bir şekilde sahneye çağrıldım. Açıkçası bekleyemiyordum. Benim için de ani bir şey oldu. İnşallah,
Efendim ezana çok az bir vakit kaldı kıymetli başkanım.
inşallah şaşırmam.
Estağfurullah.
Ben çünkü bu kadar kıymetli dostumun olduğu yerde çok heyecanlanıyorum. Onun için biraz şaşırabilirim. Sürçülisan eyleyebilirim.
Estağfurullah.
Ama kısa konuşacağım. Konuşmanın makbulü kısa olanıdır. Ben öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Ramazanımız, orucumuz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun diyorum. Arınmamıza vesile olsun diyorum. Dostluğa, paylaşmaya vesile olsun diyorum. İnşallah tüm günlerimiz böyle barış içerisinde, dostluk içerisinde, bereketlere vesile olsun diyorum. Hep beraber bu Ramazanımızı, şerifimizi hayırla yad edeceğiz. İyiliklere niyet edeceğiz ve Rabbim inşallah bereketlendirecektir diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar. Biz de başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlarla kendisini uğurluyoruz. Sağ olsun, var olsun. Efendim AK Parti Eyüp İlçe Başkanımız Süleyman Arkaç Beyefendi'yi yine güçlü alkışlarla sahneye davet ediyorum. Evet Süleyman Bey, buyurun efendim. Evet, öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Evet, e, güzel bir gece. Ramazan'ın ilk iftarı inşallah. Rabbim inşallah Ramazan'ımızın tamamını hayırlı eylesin. Hep birlikte bayrama ulaştırsın. Ben bütün katılımcı dostlarımıza, Eyüplülere tekrar hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli dostlar, ezana gerçekten az bir vakit kaldı tabii. Kıymetli büyüklerimizi ben sahneye davet etmek istiyorum. Devam edelim. Efendim AK Parti İstanbul Milletvekili Hüseyin Bürge Beyefendi'yi çok güçlü alkışlarla ben sahneye davet ediyorum. Sayın Vekilim buyurun. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Saygıdeğer ilçe başkanım, kıymetli belediye başkanım, Emniyet müdürümüzü gördüm. Gerçi protokol mutlaka vardır ama en güzel protokolü de Ramazan sofrasını paylaşmak üzere buraya gelmiş olan bütün kardeşlerimizi, beyefendileri, hanımefendileri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Evvelinin rahmet olduğunu, ortasının mağfiret olduğunu, sonunun cehennem azabından kurtuluş olduğunu Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz söyler. Ramazanınız mübarek olsun. Hem Ramazan aylarında dünyanın mağdur ve mazlum coğrafyalarında bu günlerin yüzü suyu hürmetine kanın dinmesini, barışın hakim olmasını bu iftar sofrasında inanıyorum ki hepinizin, hepimizin ortak dileğidir. Artık kanın akmaması, barışın olması, Güneydoğu'da, Orta Doğu'da kardeşlik projesinin tutması noktasında her birinizin duasına ihtiyacımız olduğunu, ihtiyacınız olduğunuzu bilerek söylüyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılında kıymetli Başbakanımız adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Kimsesizlerin kimsesi olmayı ondan öğrendik. Bütün mağdur ve mazlum coğrafyalara gitmeyi, ulaşmayı o adamdan öğrendik. Kıymetli Başbakanımıza buradan selam ve dua gönderiyor Eyüp Sultanlılar. Eyüp Sultan'dan sorumlu bir milletvekili abiniz, kardeşiniz olarak mutluluğumu ifade ediyorum. Ebu Eyyub el Ensari'nin hemen yanı başında iftar açmanın, dua etmenin, muhacir ve ensarı hayal etmenin ne demek olduğunu bilenler. Size söylüyorum, sofranız ne Kürdün sofrası, ne Arap'ın sofrası, ne Çerkez'in sofrası. Sofranın Adem ve Havva'nın sofrasını biliyorum. Bu mübarek gün ve geceler yüzü hürmetine insan sofralarını bereketlendirin. İnsan olmanın özelliklerini hep birlikte yaşayabilmenin mutluluğunu bütün dünyaya gösterebilmek adına Ramazan sofraları, ihsan ve insan sofrası olmanın güzelliğini yaşatan kıymetli belediye başkanımız Remzi Aydın'a yürekten, onun arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sofralarınızın bereketlenmesini, dualarınızla mazlum ve mağdur coğrafyaya ulaşmasını diliyor. Her birinizi Rabbime emanet ediyor, saygılar sunuyorum.
Efendim, çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, kıymetli vekilime bir kez daha teşekkür ederiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Ee, bu akşam Ramazan programındayız. Ramazan ayının ilk günü.
Evet.
O Eyüp'ün manevi atmosferi içerisinde inşallah yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sonra oruçlarımızı açacağız.
Evet, hayırlı olsun. Evet. Evet. İnşallah.
Şöyle duygularınızı, düşüncelerinizi bir öğrenebilir miyiz?
Çok güzel. Biz de o maneviyatı yaşamaya geldik. <laughs> Çok güzel bir duygu yani. Allah kabul etsin oruçlarımızı.
Eyüp dışından mı geldiniz, Eyüp'te misiniz?
Eyüp'te oturuyoruz burada.
Hangi mahalle?
Piyalöte.
Pierlöte.
Silahtar Mahallesi.
Silahtar Mahallesi.
Evet.
Peki belediye başkanımız Remzi Aydın'a buradan bir mesajınız olacak mı?
Evet, bizim aşağıda şey vardı, Yunus Gösteri Merkezi. Orada her akşam şenlikler oluyordu. Bu sene başlamadı galiba, onu iletiyoruz. Çok hoş oluyordu, gidiyorduk akşamları. Onu istiyoruz yani.
Peki çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Allah razı olsun. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Adını öğreneyim.
Osman.
Osman. Eyüplü müsün, Eyüp dışından mı?
Ee, Eyüp Silahtarağa'dan geldim.
Silahtarağa'dan. Eyüp'ün manevi atmosferi içerisinde mübarek Ramazan ayının ilk orucunu açacağız. Şöyle duygu ve düşüncelerini bir öğrenebilir miyim?
Va- Ee, Eyüp Sultan Hazretleri'nin e, komşusu olmaktan çok mutluyuz. Yani bu mübarek ayı bu semtte geçirmek bizim için çok e, güzel bir şey yani. Çok sevinçliyiz o açıdan.
Peki belediye başkanımız Remzi Aydın'a buradan göndermek istediğiniz bir mesaj var mı, iletmek istediğiniz?
Ee, yani bu tür etkinlikler devam ederse güzel olur.
Peki teşekkür ediyorum. Ramazan ayımız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun.
Amin. İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Şule.
Şule Hanım. Ee, Eyüplü müsünüz? Eyüp dışından mı?
Ee, Ali Beyköy, Eyüp.
Ali Beyköy'den. Ee, Eyüp'ün manevi atmosferi içerisinde mübarek Ramazan ayının ilk orucunu açacağız inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Ee, şöyle duygularınızı, düşüncelerinizi bir paylaşırsanız çok seviniriz.
Vallahi şöyle, ben daha bir ay oldu bypasslıyım.
Geçmiş olsun.
Ee, orucuma da girdim Allah'ın izniyle. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Çok seviyoruz. Yani Ramazan bizim apayrı duygularımız. Ee, sırf bugün buraya geldim, diyet yiyorum. Yemeğimi getirdiğim halde sırf şu atmosferi yaşamak için buraya geldik.
Bütün Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı bayramlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Size de hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun. Merhaba.
Merhabalar, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınızı öğrenebilir miyim?
İsmail ismim.
İsmail Bey, Eyüplü müsünüz?
Yok, Gebze'den geldik buraya.
Gebze'den geldiniz.
Bu ortamı tatmak için.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi ee, mübarek Ramazan ayımızı inşallah idrak etmeye başladık.
Hı hı. İnşallah.
Bugün de malumunuz Ramazan ayımızın ilk günü ve siz de ilk oruç gününüzü Eyüp'ün manevi atmosferi içerisinde açmak istediniz ve geldiniz.
İlk orucumuz. Açmayı gönülden temel ettik, geldik.
Nasıl? Şöyle duygularınızı, hissettiklerinizi bir öğrenebilir miyiz?
Küçük bir aileyiz böyle, dayı, yeğenler.
Evet.
Birlikte dedik ki Eyüp'te açalım, bu manevi atmosferi de yaşalayalım dedik bu sene için. Bunu da nasip etti Mevlamız, inşallah yaşayacağız, orucumuzu açacağız bu güzel ortamda. Allah razı olsun diyoruz bu imkanı sunanlardan.
Allah sizden de razı olsun. Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Tuttuğumuz oruçlar. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, öncelikle şunu sorayım. Eyüplü müsünüz? Eyüp dışından mı geldiniz?
Eyüp dışından geldim, Şişli'den geldim.
Şişli'den geldiniz.
Evet.
Ramazan ayının ilk gününü Eyüp'ün manevi atmosferi içinde açmak istediniz orucumuzu.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Peki şu anda hissettiklerinizi öğrenebilir miyim? Duygu ve düşünceleriniz neler acaba?
Vallahi şu anda çok mutluyum, çok seviniyorum. Allah razı olsun sebep olanlardan, bu icra edenlerden, herkesten Allah razı olsun. Çok mutluyum, seviniyorum yani. Bugün de Rabbim nasip etti, buraya geldik. Eyüp Sultan'ın davetlisi olarak burada açmayı Allah nasip edecek bize inşallah. Böyle etkinliklerin devamını diliyorum, ne diyeyim.
Bugün Eyüp El Ensari Hazretleri'nin bir anlamda misafirisiniz.
Ee, kesinlikle öyle düşünüyorum, evet.
İnşallah otuz gün boyunca da sık sık fırsat buldukça geleceksiniz.
Evet. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin.
Amin.
Sağ olun. Eyüplü müsünüz? Eyüp dışından mı geldiniz?
Hayır değil, Kocaeli'nden geliyoruz.
Kocaeli'nden geliyorsunuz. Siz de galiba e, Ramazan ayının ilk gününü o Eyüp'ün manevi atmosferinde tatmak ve idrak etmek için buradasınız. E, neler hissediyorsunuz şu anda?
Ya böyle bir ortamda yaşamak için geldik, hani Ramazan'a öyle girelim istedik. Çünkü hakikaten insanın duyguları da böyle e, depreşiyor. Anca o şekilde yaşıyorsun. Evde yalnız olunca daha böyle bir sönük geçiyor. Hoş bir ortam. Her şey için teşekkür ediyoruz belediyemize.
Peki bizler de çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.